Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Son dönemde NATO ve Amerika Birleşik Devletleri ile tarihinin en gergin ilişkilerini yaşayan Rusya hayli dikkat çekici bir adım attı ve yeni silahı için 3 yeni deneme yapacağını duyurdu. Adı açıklanmayan bir kaynak Rus Devlet Haber Ajansı TASS'a yaptığı açıklamada, bu denemeler 2021'deki uçuş geliştirme testlerinin bir parçası olarak gerçekleştirilecek dedi. İngiliz medyasında yer alan haberlere göre, Rusya ordusunun Satan 2 olarak da nitelendirdiği RS-28 Sarmat füzesi İngiltere büyüklüğünde bir alanı tek seferde haritadan silebilecek kapasitede. Satan 2'nin Amerika Birleşik Devletleri 2. Dünya Savaşı'nda Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerine attığı atom bombalarından 2000 kez daha güçlü olduğu belirtiliyor. Ülke basınında yer alan haberlere göre, 16 nükleer başlık taşıma kapasitesine sahip olan Satan 2'nin radardan kaçma özelliği de bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in gözü gibi korunduğu Satan 2 füzeleri Rusya'nın başkenti Moskova'dan fırlatıldığında İngiltere'nin başkenti Londra'ya ulaşabilecek menzile de sahip. Başka bir deyişle Rusya, caydırıcı güç çerçevesinde söz konusu füzeyle Avrupa'nın tüm başkentlerini vurma kapasitesine ulaşıyor. Rusya daha önce, füze fırlatma testleri veya düşürme testlerinin olumlu sonuçlanmasının ardından bu yıl gerçekleşecek uçuş testlerini yapmayı planladıklarını söylemişti. 208 tonluk silah, dünyanın en güçlüsü olarak görülen ve 1970'lerden beri operasyonel olan R-36 metrekare Voevoda füzelerinin yerini alacak. Rusya'nın yeni testlere tabi tutacağı roketin 2022 yılında ordunun envanterine girmesi planlanıyor. Putin Aralık ayında Sarmat kıtalar arası balistik sisteminin tamamlanmaya yaklaştığını doğrulamış, TASS haber ajansına Sarmat üzerindeki çalışmalar aktif olarak ilerliyor ve şu anda son aşamada, demişti. Geçtiğimiz aylarda Putin'in Amerika Birleşik Devletleri sahillerinde tsunami oluşturabilecek Poseidon isimli nükleer torpidoyu Kuzey Kutbu'nda test etmeye başladığı ortaya çıkmıştı. Resmi adı 2 metreküp 9 olan Poseidon dünyanın en büyük torpidosu olarak nitelendiriliyor ve Amerika Birleşik Devletleri sahillerinde tsunami meydana getirebilecek kapasitede olduğu belirtiliyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.